Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenle, kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızdaki de bir arkadaşımız. Brawl Stars oynayacağız. Bu arada savaş topu kalsın. Evet, kendisi konuşsun biraz, tanıtsın kendini.
Arkadaşlar ben tanıtayım kendimi. Benim adım ilk önce Ömer Halis Paçacı. E, Giresunluyum. Siz de yorumlarınıza hangi illiyim, hangi ilçe, ilçede oturuyorum yazabilirsiniz.
Evet, yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün kupa kasacağız.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ne kadar kasacağız. Düşük kupaları kasmayı düşünüyoruz. Şu Tarık da düşük kupa alsın ya.
Harbi ya. Arkadaşlar bu arada sizde Cordelius var mı? Yoruma da yazabilirsiniz.
Bak atacağım ben bu Tarık'ı.
Arkadaşlar bence daha hak etti ya.
Evet. Oynayalım. Aa, knockout açtım da harita çok kötü ya. Bak onu.
Hmm.
Arkadaşlar istediğiniz içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kusura bakmayın, birkaç gündür video atamıyoruz. Oyunun sesini kısayım da. Bir saniye. Bu arada helalsin.
Çok iyi yendik arkadaşlar.
Dur şuradan geçeyim ya. Arkadaşlar vagonları seviyor musunuz Allah aşkına?
Arkadaşlar vagonlar hiç güzel değil.
Hiç hiç. Aa, vagon öldü. Arkadaşlar bir saniye.
Sonra bize davet ediyor, gelmek istiyor.
Arkadaşlar ee, diğer arkadaşımız düşük kupa almadığı için attık onu. Biz düşük kupaları kasacağız. Evet, knockout gidiyor. Onun yerine savaş topu geliyor. Hadi bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hazır verebiliriz. Arkadaşlar bu videoyu on like gelirse çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. E, bu videoya on like gelirse diğerki videomuz Clash Royale, e-futbol gibi oyunlar olabilir.
Evet, V S atabiliriz.
V S ve ortaklaşa.
Bu arada öldüm ben.
Oo, hayır.
Tek misin?
Evet.
Geldim.
Emza aldım bu arada ultiyle.
Çok iyisin.
Dur dur. Ben de ne yaptın be? Ya üf. Koltlara, kolta falan baksana. Dur, ulti burada iyi gider. Bir saniye, ben ulti atacağım şuraya. Buraya çok gelecekler Hüseyin. Arkadaşlar ben Pierce'ı pek güzel oynayamıyorum ya.
Ve arkadaşlar bir sıfır oluyor.
bir sıfır Ömer'in attığı golle. Üf, çok kötü yaptılar.
Oo, Barley'i aldım.
Bizimki çok kötü oynuyor bu arada Ems.
Evet bu arada Pink Spike.
Ay Finks pardon, Ems sensin. Ems vardı ya. Ems adamlardaymış. Fatih Sultan yapmış ismini.
Barley alacaktım. kırk canı vardı ya.
Yani burada da atalım. Evet.
Evet arkadaşlar.
İlk maçımız bitti.
Enes. Enes'in canı bayağı az kalmış.
Evet, güzel bir maçtı. Bir efsane patlatsan var ya. Çok güzel olurdu. Aa, bu maçı kazanırsam kaos alıyorum. Hazır verelim. Arkadaşlar ya bence kupa kasalım Ömer.
Tamam.
Hazır ver.
Ne kadar?
Arkadaşlar aşamalı yaptığım, aşamalı oynadığımız bir video da gelecek. Kaçırmayın, efsanevi olmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Arkadaşlar Spike Kenji attı. Drago da attı.
Zor maç.
İnternetim de benim kötü. O da sıkıntı var.
Benim iyi.
Arkadaşlar ilk gol geliyor mu? Ve ilk gol geldi arkadaşlar.
Evet. Kolay bir maç olacak gibi gözüküyor.
Meg'e teşekkürler gol attığı için.
Random random gir, giriyor sayılır mı bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pierce'a kupa kasıyorum şu anda.
Ve arkadaşlar ben de gol attım.
iki sıfır oldu. Chaos drop açıyorum.
Evet. İnşallah sekiz ultra verir.
Çok zor o ya Ömer. İnşallah.
İnşallah.
Hiç Chaos'tan ender çıkaran var mı? Dur dörtlü de, bu efsanevi.
Arkadaşlar efsanevi ultra olur mu?
Açılı efsanevi. O hiper şarj.
Oo, hiper şarj.
Hiper şarj.
Ya verme çok hiper. beş yüz kredi arkadaşlar. Bu video bu video özel gördüğünüz gibi Mars şöhreti olduk.
Ve olmadı. Ve Mart şöhreti. Hayırlı olsun Enes.
Sağ ol sağ ol. Arkadaşlar dörtte efsanevi de yani çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi gizem ay Mars şöhreti oldu. Neyse hazır verelim. Ömer hazır ver. Ha. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya alırız ya.
Bence de. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Like da atın. Yani arkadaşlar benim abim kanalına da abone olursanız teşekkür ed- teşekkür ederim.
Lütfen biz bunu... Arkadaşlar abisinin kanalını ben başlığa koyarım yüksek ihtimalle. Ona da abone olabilirsiniz. Kendisi futbolcu olmaya çalışıyor. Ha bu arada arkadaşlar Ömer'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar Musa Brawl Stars oynamıyor bu aralar çok.
Evet arkadaşlar kardeşim oynamıyor pek. Çok iyi. Üf, çok güzel.
Enes bravo. Çok iyi.
Arkadaşlar bu aralar Ömer'e, Ömer'in hesabına karakter çıkartmayı istiyoruz ama.
Canlarım.
Evet arkadaşlar bir ilerledim. Bakalım ne verecek.
Oo.
Aa, çok az farkla yetmiyor ya.
Bence alma, üç elması bekle.
Arkadaşlar bir saniye, ben o elması almayı unuttum, alıp geliyorum. Ha, onu kapatamamışım. Evet arkadaşlar Supercell Store'dan ücretsiz on elması aldım. Gördüğünüz gibi on elmas geldi.
Evet arkadaşlar şimdi mega kutuyu açalım.
Şimdi Mega kutu açılımı on dokuz ya.
Haydi Supercell güzel bir şey. dokuz yazdı. Bir şey vermedi.
Neyse ya bir şey olmaz. Denemiş olduk, çıkmadı. Şunu yükseltebiliyor muyum? yetmiş bir. Yok pardon ya. sekiz seviyeleri emzi mesela. sekiz elmas lazım ya. Neyse hazır.
Arkadaşlar bu arada bizle arkadaş olmak istiyorsanız e, I D'nizi yorumlara yazabilirsiniz.
Ha arkadaşlar ben videomun sonunda belki I D'mi gösteririm.
Altyazı olarak da e, yazabiliriz.
Evet beni arkadaş eklemek istiyorsanız. Bu arada kulübümüzü de göstereceğim.
Ee, aha dur dur.
Ya sıkıntı değil aslında çok ya.
Ya şey, sıkıntı bir karakter varsa o da bence şey ya. İsmini unuttum.
Su çek.
Yok, Trank Trank.
Evet.
Trank sıkıntı. Bence güçlü bir karakter ama
Ve arkadaşlar atamadım.
atamadın mı?
Evet.
Pas.
Ve arkadaşlar bir sıfır oluyor.
Arkadaşlar bu videonun son maçı olsun.
Evet arkadaşlar.
Çok fazla da uzasın istemiyorum bu video.
Evet. Ve öldüm arkadaşlar.
Aha. O gole gidecek. O gol atacak. Geldin mi?
Evet arkadaşlar.
Yedik.
Yedik.
Hayda. Kötü oldu.
Bir daha da pik ya.
Ya alalım ya.
Bence de alalım mı?
Adamın hiperi var lan. Hayda. Neyse.
Arkadaşlar bunu telafi maçı yapacağız. Bir tane daha maç yapacağız. Telafi şey yapacağız.
Yok yok. Gerek çık.
Neyse.
Bir son yarın video çekeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bu da kulübümüz Çocuk Adamlar.
Kulübümü, bu da kulübümüz. yedi kişi gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Bu da Haydi.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Böyle videolar için like atmayı unutmayın. Bay bay.